Yav he he.
Dostlar bir yeni videodan selamünaleyküm. Kanala da videoya da hoş geldiniz. Ha bir dakika elimi sokmadım. Baştan yapalım. Dostlar bir yeni videodan selamünaleyküm. Kanala da videoya da hoş geldiniz. Bu el böyle ha, bir şey göstermiyor ama böyle alışmış ya, böyle hareket ediyor. Ya bak ben şu an konuşuyorum. Elim benden bağımsız hareket ediyor ya. Bak bak, bak kendine bir şeyler yapıyor. <laughs> Hani <laughs> video çekiyoruz ya, el böyle. Hatta arkadaşlar arasında alay konusu oldu arkadaşlar. Mesela böyle arkadaşlar bir şey yaparken ya da sen böyle yapıyorsun ya diyorlar bana. Benimle dalga geçiyorlar ya. Şunlara bir haddini bildirelim. <laughs> Bir arkadaşlar toplanalım da benim iki tane arkadaşım var, onları dövmemiz lazım. Neyse, işin şakası bir yana tekrardan hoş geldiniz. Şimdi şöyle ne üretiyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum bir video çekeceğim. Genelde lepistes ağırlıklı üretime odaklandım. Şu an üretime odaklandım. Şöyle şu akvaryumların hepsi tamamen neredeyse boş. Çok bir beklenti içerisinde olmayın. Çünkü yeni üretime başladım. Hani biliyorsunuz buraya taşınalı altı ay oldu. Bir tür denedik olmadı. Onu denedik olmadı. Bunu denedik olmadı. İşte geçen ay nasip oldu. İthal tür aldım birkaç tane. Onları üretmeye başladık. Daha yeni yeni üretiyorum. Ha ben istiyorum ki şuradaki tüm akvaryumlar bir anda balık da olsun. Yani su yerine balık olsun. Hani o derece hızlı hızlı üretmeyi istiyorum ama olmuyor yani. Bu hani bir canlı doğuracak, büyüyecek işte ne bileyim bir süreç lazım. Muhtemelen bu yıl sonuna yani aralığa kadar hani bir sıkıntı olmazsa, ne bileyim bir sorun yaşamazsak aralığa kadar muhtemelen istediğim verimi alacağımı düşünüyorum. Ama bu da olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Şu an sadece deniyoruz. Zaten sol tarafta göründüğü üzere üretimde çok başarılı olamadık. Çünkü o dinlenme tankımız, yani dinlenme tankım daha doğrusu, dinlenme tankımız halen daha dinlenme tankı olarak kullandığım için demek ki başarılı olamamışız. Şöyle bir ayağa kalkalım da şu sol taraftan başlayayım. Ya cam açık. Bugün yanlışlıkla Erzurum'da hava sıcak. Dedim ki bir camı açayım da şu hava alsın. Hatta sinekler falan girsin de böyle bir, bir action yaşayalım. Şuradan başlayalım ya da ha, şurada şöyle yapalım. Şurayı göstereyim ilk başta. Bunlar sarı dantel cam göbek olarak geçiyor. Yani Yellow Lace değil mi? Aynen. Yellow Lace Glass Belly Short Body Ribbon diye geçiyor. Bunlar maşallah bayağı verim aldım. Bunlar çok seviyorum. Bir de short body ya, küçük. Ben böyle küçük balığı seviyorum Lepistes'te.
Hemen bakın yavruları geçen paylaşmıştım Instagram'da, görmüşseniz. Anasına bak kızını al. Bunları sepetli üretim yapmıyorum. Bunları nasıl üretim üretiyorum? Şöyle bu bölmeyi ben kendim yapmıştım. Bunun arasında boşluk bıraktım. Mesela yavrular doğuyor ya, buradan geçiyor hemen. Hemen kanıtını da göstereyim. Daha dün doğum yaptılar. Bayağı bir doğmuş, bir on on iki tane. Bayağı derken öyle abartıyoruz ki arkadaş, sanki bin iki bin tane lepistes'in şeyi ne yani. Neyse bir on on beş tane doğum yapmış. Bunlar bir de yavru yemiyor yani. İlk doğum yaptığında da zaten birlikteydiler, bunları yememiştiler. Ben dedim ki ya anaçların yanından alayım, daha verimli büyüsünler. Bu şekilde buraya aldım. Benim gördüğüm kadarıyla sadece ilk batından bir tane erkek var. O da şu arkada, bilmiyorum, şu şu. Görünüyor mu da kamerada? Neyse, çekimin netliğini çok bozduk. Geri kalan hepsi dişi. Umarım yeni batındaki yavrulardan biraz erkek çıkar da bunları destekleriz. Şöyle tekrar geçiş yapalım. Şurada şeyler var. Şeyler neydi arkadaşlar? Full redler var. Bir önceki videodan hatırlıyorsanız full redlerde verim alamadım demiştim. Ama bu sefer yavruladılar. Zaten albino türler üç beş tane yavruluyor. Hani kim diyorsa ben bir albinodan yetmiş seksen tane yavru alıyorum. Yalan. İnanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. Neyse bunlar da bir yirmi yirmi beş tane oldu. Baya baya üretmeye başladık. Bunları da ithal almıştım. Şu an hani şu şekilde ben memnunum. Yavaş ilerliyor gibiyim ama deniyoruz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Amacımız ne burada? Üretip zengin olmak. Yani zengin olacağız arkadaş. Çünkü her lepistes üreten zengin oluyor. Ben de zengin olacağım. Uzun zamandır lepistes üretip zengin olmanın hayalini kuruyorum bu arada. Ya şaka. Şaka yapıyorum ama inşallah üreteceğiz, bir şeyler başaracağız. Bakalım yani, ufak tefek hayallerimiz var. Neyse hemen tekrar bir geçiş yapalım. Program kullanmıyorum ya, videoyu tek seferde çekiyorum. Telefondan direkt introyu ekleyip altına müzik ekleyip atıyorum. O yüzden geçişleri de doğal yapıyorum yani, bilmiyorum beğendiniz mi ama ben beğendim. Burada full bilekler var. Şöyle gösterelim kerataları. Bunlar maşallah bayağı canlılar, kımıl kımıllar zaten görüyorsunuz. Bunlar hatta gelir gelmez doğum yapmaya başlamıştılar. Peki yavruları nerede arkadaşlar? Yavrularını geçen karnım acıkmıştı. Ha dedim ki ya bir lepistes tava yapak da üstüne de güzel bir şılalank üç tane yumurta kırak bakak nasıl olmuş. Neyse bir tane kaldı yavruları. Tabii ki de orijinal geçişi yapamadık. Burada baya baya bunların yavruları var. Bu arada niyeyse bugün böyle bir şakacılığım, alaycılığım üstümde. Neyse iyi olur inşallah, o da düzelir. Burada baya baya yavru aldım. Hatta bazıların cinsiyetleri belli olmaya başladı. Bunların şey ayıracağım. Birkaç gün sonra ayırırım. Her zaman söylüyorum bunları niye ayırıyorum? Yine söyleyeyim. Şimdi bunlar küçük yaşta çiftleşmeye başladığı zaman balık hamile kalıyor. Dişi balık ister istemez.
O yüzden büyümüyorlar, yanık kalıyorlar. Bu da bizim için üretimde olsun, balığın genel sağlığı olsun verimsiz oluyor. Yani bu yüzden ayırmak zorundayız. Hani ben ayırmadan büyütüyorum diyenler varsa da saygı duyuyorum. Hiç problem yok. Herkes istediği gibi üretim yapabilir. Sonuçta kendi balığı. Hemen şöyle şuraya şöyle geçelim. Burada da şeyler var. Full redler. Bunlar bir çiftim vardı. Mustafa abiden almıştım. Ondan işte sattığımız oldu. Ne bileyim kalanlar oldu. Burada dört beş tane dişi kaldı. Bir de bunlardan birkaç tane kay- kayıp yaşadım. Erkekler bayağı vardı erkek. Erkek yirmi otuz tane vardı. Öldüler arkadaş, yapacak bir şey yok yani. Bir tank sağlığında herhangi bir sıkıntı yok vesaire, öldüler ne bileyim işte. Bazı şeylerin açıklaması yok bazen. Şuraya da normal geçelim insan gibi. Burada da panda koridoraslar var. Ben kendi büyüttüğüm şeyden kendime koloni, koloni ayırdım. Kendi büyüttüğüm yavrulardan, panda koridoraslardan kendime koloni ayırdım. Bunlar da yumurta döküyor. Sıkıntı yok. Sabah görmüştüm hatta aynen şurada bakın birkaç tane yumurta var. Buraya mob koymuyorum ki şey yapmasın. Hani balıklar çok da kendini yormasın. Bunları alan kişi güzel güzel üretsin. Biz balığı üretip yormamak amacıyla, ama bazen yumurta döküyor. Mob koymadığım için çok dökmüyorlar o yüzden. Burası bu şekilde. Burayı anlattım. Değil mi? Uzaklaş lan. Burada da sarı kızımız var. Bunları da yine Mustafa kankamdan almıştım. Sarı kızı halen daha üretemedim. Karnı dolu ama ısrarla diyor ki ben sezeryan <coughs> doğum yapmak istiyorum. Biz de diyoruz yok normal doğum yapacaksın ama bir türlü anlaşamıyoruz ama en sonunda normal doğum yapacak. <coughs> Normal doğum yapmak zorunda yani. Şimdi zaten tanklar boş. Söylediğim gibi herhangi gibi bir abartı yok. Burada albino white platinumlar var. Bunlar Mustafa abi üç çift göndermişti. Ben de öldürdüm. Yapacak bir şey yok. Bu aralar çok balık öldürüyorum. Bende ne var anlamıyorum. Bunlardan da dört tane yavru var. Büyüyorlar işte kendilerine. Henüz bir şey yok. Aksiyon yok. Eğlence yok. Bunlar büyür artık, çift yaparız da. Bazen oluyor yani şöyle isterse en iyi balık bakıcısı olun. En iyi anlayan olun. Bazen şöyle <coughs> su değerleriniz tutmadı mı <coughs> ölüyor. Yapacak bir şey yok. Yani ben burada tamam belki ben hatalıyımdır. Hatam ne bilmiyorum. Söylerseniz sevinirim. Neyse. Dediğim gibi bugün alaycılığım üstünde biraz. Burada da şeyler var. Üç dişi, iki erkek. Bunların ismi neydi? Sky Blue. Sky Blue'larımız var. Bunları hani aldığım zamandan hatırlarsanız bunları yavru gö- göndermişti Mustafa abi. Bir de bir çift büyük göndermişti. O bir çift sağ olsun yine ben öldürdüm tabii ki de. Bak videoda açık açık söylüyorum. Öldürdüm arkadaş. Yapacak bir şey yok. Yani İlgilenmedik. Bir şey oldu, öldü. Yapacak bir şey yok yani. Bu açık açık söylüyorum ki hani ya balık nereye gitti demeyin. Burada az önce gösterdiğim, kendime ayırdığım panda koridoraslar var. Oo, ne oldu? Kapkaranlık oldu. Şu kamera ayarlamayı bir türlü beceremedim. Bunları baya baya üretiyorum. Hatta şöyle bir mopa bakalım. Mopta yumurtamız var mı? Yok mu? Şöyle hemen aldım. Böyle kamerayı da çok içeriye soktum. Kusura bakmayın. Kusura bakarsanız da yapacak bir şey yok. Ne yapalım arkadaşlar? Böyle burada gelmişiz. Doğal bir şekilde video çekmeye çalışıyorum ben. Yok, mopta bugün hasılat sıfır. Zarar ettik bugün. Her gün topluyorum bir iki tane. Neyse, şu yan tankta topladığım yumurtalar var. Onlar şeyse göstereyim hemen, şöyle geçelim. Buraya da şekilli bir geçiş yaptık. Şimdi burada şeyler var. Bir hafta oldu galiba. L yüz kırk dörtlerin yeni yumurtadan çıkan yavruları var. Hatta şurada görünüyor. Koridorasların da birkaç gün önce yumurtadan çıkan yavruları var. Şunu yaprağı kaldırayım aydınlık olsun dedim de neyse çok uğraşmayalım. Yok, topladığım yumurtalar ha şurada. Bak mesela şurada bir yumurta var. Yakınlaşınca netlik gidiyor. Biz mi yakınlaşalım? Yok, beceremedim. Neyse. Bu şekilde pandayla, panda korilerle vatozları birlikte büyütüyorum. Çok verimli oluyor. Ben yani şu şekilde verimli oluyor derken koridoraslar çok çabuk büyüyor böyle olunca. Lepses şey, lepses neydi? Vatozların arasında. Çünkü vatozlar yemleri parçalıyor, koridoraslar da yiyor. Bir de koridoraslar oburdur biliyorsunuz. Ne bulsalar yiyorlar. Sonuçta kedi balığı. <laughs> O yüzden çabuk büyüyorlar koridoraslar şeylerin. Ben böyle gözlemledim. Burada da bir buçuk iki aylık. Yani iki üç santimler. Yani bunlar satış boyu değil. Sürekli şeyden soruyorsunuz Instagram'dan. Emin olun satış boyu olsa ben de satarım yani. Burada bunları yani şey müzeye kaldıracak halimiz yok. Hani ben kimseye balığı ölü göndermek istemiyorum veya yolda gitsin de ölsün istemiyorum. O yüzden tekrar söylüyorum, bunlar satış boyu değil. Şu an için satlık değil arkadaşlar. Bu mesela şurada panda koridoras var. Yani bu bir buçuk iki aylık bir panda koridoras. Bayağı büyüdü. Yani ben bayağı verim alıyorum. Artık böyle büyüteceğim. Lepseslerin yanında büyüyecekler. Burada da işte şeyler var. L yüz kırk dörtlerin anaçları var. Bir tane bu şeyde bu vatozları aldığımda hatırlayan varsa aranızda bize yavrularıyla göndermişti Burak. Bu büyüyen yavru. Bu bayağı büyüdü. beş altı santim oldu. Görünüşte dişi. Dişi ise burada kalacak. üç dişi bir erkek olacak. Zaten burada şey var. Garibim bir tane şeyden işte Full Red'den burada da şeyler var. Plekolar var. Şurada da görünecek mi? Aynen göründü. Şöyle açalım biraz daha. Şöyle yakınlaşalım. Baya pleko var burada. dokuz tane pleko var ama plekoları görmek mümkün değil maalesef. Buradaki tanklar da boş. Şurada bir L D on altı var. Bu kadar. Her şeyi anlattım galiba. Her şeyi söyledim. Açıya alalım kamerayı. Elimizi de ekrana sokalım tekrar. Şöyle iyi mi? Ne, ya alışkanlık olmuş valla, biriyle konuşurken böyle yapıyorum artık. Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Tüm detaylı her şeyi gösterdim. Galiba gösterdim ya. Galibası ne? Ne bileyim, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Güzel bir üretim yapmaya çalışıyorum. Hatta hani bu yaptığım şeyleri direkt hani hiç abartı olmadan samimi bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu samimiyeti videoya yansıtabiliyorumdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de şöyle yapalım. Bay bay. Görüşürüz dostlar. Hadi Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.